Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tesimû bihablillahi cemi'an ve lâ teferrakû. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. İnnel mü'mine lil mü'mini kel bunyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kema kal. Aziz Müslümanlar, idrakiyle şeref bulduğumuz bayram günlerimiz, cuma günleri hepimiz için hayırlı mübarek olsun. Dünyada insanlığın sa- sağlık ve selametine, hidayetine sebep ve vesile olsun. Günlerin en eftali, içinde yaşadığımız cuma günler. Müminlerin bayramı. O bakımdan mümin olarak bizlere Cenab-ı Allah bakınız bu okuduğum hutbenin başındaki ayeti kerimede buyuruyor ki Bismillah. Ve atasimu, yapışınız, sarılınız, dört elle tutununuz. Bihablillahi cemi'a. Bihablillah, Allah'ın ipine. Cemi'an, topyekün olarak. Ve la teferraku, ve sakın ha tefrikaya, ayrılığa düşmeyiniz. Hablillahi, Allah'ın ipi demek Kur'an'dır, İslam'dır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin getirdiği şeylerdir. Onun için kurtuluşa ermemizin her zaman söylüyoruz ki, ki Kur'an zaten bunu bir ifade ediyor, hadisler ifade ediyor, bundan başka çıkar yolu yok. Mutlaka ve mutlaka sahip olduğumuz, iman ettiğimiz, evet, Kitabullah'a, onun emirlerine, Cenab-ı Mevla'ya ve onun verdiği emirlerin hepsine inanmaktır. Ve bunları da noksansız olarak yerine getirmektir. Müslüman kardeşlerim, zaman görüyorsunuz çabukça gelip geçiyor. Bakıyorsunuz bir Ramazan oruçlarla başlıyor, bayramlarla nihayet buluyor, hemen çarçabuk geçmiş gibi oluyor. Ondan sonra ondan sonra gelen kurban, Zamanı geliyor. O bakımdan zaman geçici ve süratle su gibi akıp gitmektedir. Bu hayat akışı içerisinde mutlaka ve mutlaka kendimizi Rabbimizin emrine daha sıkı sarılmak, onun emirlerine yapışmak mecburiyetindeyiz. Çünkü yol varsa odur. Bilmiyoruz başka çıkar yol. Öyle denilmiş. Mümin kardeşlerim, tabi dini emirlerin yapılması noktasında evet, herkes üzerine düşeni yapıyor. Ama mümin, mümine karşı olan vazifeleri de var ya, onlar da yerine getirmesi gerekmektedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz innel mümine lil mümini kel bunyan. Mümin, diğer mümin kardeşi için birlik beraberlikte, tesanütte kel bünyan bir bina gibidir diyor. Yeşuddu ba'duhu ba'dan, o binanın tuğlaları, taşları, demiri neyse harcı, evet, ile nasıl birbirine yapıştırılıp da, yapılıp da, evet, tutur, tutulmuş oluyorsa, bina yapılmış oluyorsa, işte öyledir mümin. Mümin binanın, İslam binasının temel taşlarıdır. O bakımdandır ki dinimiz bize hep birliği, beraberliği de emrediyor. Ve la teferraku, tefrikaya düşmeyiniz diye emrediyor. Düşerseniz gücünüz, kuvvetiniz azalır ve esen rüzgarınız da esmez olur diye buyurulmaktadır. Bunu tarih boyunca hep görmekteyiz. Milletler görüyor, insanlar görüyor, zaman, geçen tarih zamanlar hep bunu gösteriyor. Ne zaman ki tefrikaya düşer ise bir millet demek ki ayakta durmuyor. Aynı şekilde aile ocağından başlayan, değil mi, sıcak yuvalardan başlayan, dolayısıyla devam eden aile birliğinde dirlik düzenlik olmazsa tefrika ve o aile ocağının yıkılmasına da sebep ve vesile olur. Bütün bunları tanzim eden, bütün bunların evet yapıldığı takdirde huzur ve saadeti yakalamak için yapıl, yapılması gerekir. Yapılırsa kurtuluşa erilir. Cemiyette yani aileler temel taşıdır. Ondan sonra da cemiyetler gelir, milletler gelir, kavimler gelir vesaire. Böyle devam eder gider.
Mümin kardeşlerim, onun için sevgili Peygamberimiz Müslümanların birbirlerini sevmelerini, birbirlerini haset etmemelerini, ondan sonra aralarındaki münasebetlerin İslami ölçüler içerisinde olmasını, evet, dinimiz bize emretmektedir. Mümin kardeşlerim, onun için mümini bakınız sevgili Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz neye benzetiyor? Mümin yeşil ekine benzer diyor, buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Evet ve devamla rüzgarla eğilir fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. Evet, işte mümin böyledir. O da bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer. Selvi ağacı mezarlık, mezarlıklarımızda dikilen bir ağaçtır. Hiçbir zaman yaprağını dökmeyen bir ağaç. Genel olarak adet halinde gelmiştir. Bunu zaman zaman sizlere de hatırlatırım. Çünkü mezarlarımızı böyle ye- yeşil ağaçlarla evet dikip yeşillendirmemiz sanki o ölüyü, ölünün diri imiş gibi olduğunu evet göstermektedir. Bir canlılık alametidir. Çünkü Müslüman kardeşlerim, uzatırsam kusuruma bakmayın. Çünkü bunları söylüyoruz zaman zaman. Merra Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Biraz da uzatmak mecburiyetinde kalıyorum. Çünkü cuma namazımıza bir saatinde ezanı okuyoruz. Yani gevşek davrananlar oluyor. İşi gücü sebebiyle trafiğe takılanlar oluyor. Evet, onları da biraz müsamahayla karşılaştığım, karşılamamız gerekmektedir. Hani hocam sen yeşuddu ba'du ba'dan diye ayeti okuyorsun, şey hadisi okuyorsun. Ondan sonra da bizi burada tazir ediyorsun. Öyle bir şey yok. Ben dini emirlerin ne olduğunu size anlatmaya çalışıyorum Müslüman kardeşlerim. Bakınız okudum hadisi fakat beni söylemek istediğim şeyi aldı başka tarafa götürdü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yani ondan rivayet eden bir hadiste şöyle gelmiştir. Merra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabreyni.
Allah'ın Resulü, Allah'ın Resulü iki kabrin, mezarın yanından geçti. Ve ondan sonra tabii o biliyor, Allah bildirdiği için biliyor, mezardaki olanların ne olduğunu biliyor. Ve şöyle buyuruyor. Bu iki kabirdeki olanlar yuazziban, ikisi de azap görüyorlar. Mümin kardeşler, hani nerede o gafiller ki çıkıyorlar ortaya da mezarda azap yok diyorlar. Mezarda efendim böyle bir tazip, bir azap yok diyorlar. Ey mümin kardeşlerim, bak buradan ikazlarımı sizlere ve duyan, duyan insanlara söylüyorum. Bu hadis, evet, Sünen-i Ebu Davud'da ve sahih hadis kitaplarının hepsinde rivayet etmiştir. Bunu yalanlamak, peygamberi yalancı çıkartmak demektir ki maazallah yapan kişiler dinden çıkarlar mümin kardeşlerim. Yuazziban, hadisin Arapça kısmı o, ikisi de azap olunuyor diyor. Merra bi kabreyni, iki kabrin başından geçti, yanından geçti, uğradı. Oraya geçti. Yolu o istikameti oraya geçti. Ve bu ikisi de azaplandırılıyor. Ve ondan sonra devam ediyor hadis-i şerifte. Siz zannetmeyiniz ki bu kişiler, bu azapta görenler büyük günahlar sebebiyle azaplandırıldığını zannetmeyiniz. Bunlar küçük gördüğünüz günahlardan dolayı, evet, dolayı azaplandırılmaktadır. Ondan sonra ondan sonra dedi ki bunların feemmel evvel ula, bir tanesi evet yemşi bin nemime, insanlar arasındaki bo- düzeni bozmak, ondan sonra insanlar arasını fesada vermek, onların arasını bozmak için nemime yani dedikodu yaparak gidiyordu, dolaşıyorlardı. Bir, bu ondan dolayı azaplandı. Ve ondan sonra ikincisi de diğer kişi de evet fela yestenzihu anil bevl, yani affedersiniz bevil yani küçük abdestten kendisini korumuyordu. O esnada ne yapıyordu? Üzerine o sıçrayan evet su damlacıkları, sidik damlacıklar üzerine sıçrıyordu. Bundan dolayı diyor. İkisi de azap görüyor. Görüyor musunuz Müslümanlar? Yolumuzu kim aydınlatıyor? Soruyorum size. Peygamber Aleyhisselatü. Yolumuzu hangi sözler aydınlatıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek sözleridir. Bu hadisler söylediğim gibi bu hadis Söylediğim gibi sahih kitaplarda vardır. Müslüman kardeşlerim, bu hutbemle birlikte dolayısıyla bu hususa da işaret etmiş oluyorum. Feda'a, evet, asbeyn, hurma, iki tane hurma, yani bir, bir asbeyn, iki tane hurma e, dalı istedi Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ve ondan sonra feşakkahuma, bunun ikisini kırdı veya asbeyn bir tane de olabilir. Şu anda hadis öyle geliyor hatırıma. Ortadan kırdı. Şakkahuma, ikisini ortadan kırdı. Ondan sonra feveda'a, bir tanesini o mezarın bir tanesinin başına dikti, diğerini diğer mezarın başına dikti. Ve ondan sonra dedi ki leallallahu en yuhaffife en yuhaffife evet azabehu. Allahu Azimuşşan Celle ve Ala Hazretleri umulur ki bu hatta yeybesa, bakınız hadisin kendisini söylüyorum. Mümin kardeşlerim dikkat edin. Burası mescit, cami, Allah'ın en sevimli kıldığı mekanlardan bir tanesi. Yeryüzünde Kabe-i Muazzama, evet, en muhterem mekanlardan, en saygı göstermemiz gereken yerlerdendir. Ondan sonra da yeryüzündeki olan ne kadar mescit varsa, cami varsa onlardır. O, bu bakımdan Müslüman kardeşlerim, burada sözümü keserek mevzu dışına da çıkmış oluyorum da, ama buna da ihtiyaç hissediyorum. Mümin kardeşlerim, hepimiz gözler önündesiniz, görüyorum sizi. Cuma günündeyiz. Bu güzel vakitte cuma namazımızı eda etmek için işimizden koşarak buraya geldik. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cuma fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Okuyun ayetin devamı. Evet, bunlar Rabbimizin kelamıdır. Kulaklarımızı buna tıkamamalıyız. Kulaklarımızı buna açmalıyız. Bak böyle açarak dinleyin. İçimize sindire sindire dinleyeceğiz. Ey iman edenler! Size cuma günü namaz için ezan okudum da çağrıldığınız zaman fes'av, bakın süratli bir şekilde, öyle yalpalaya yalpalaya değil, tembel tembel değil. Bunlar münafıklık alametidir. Evet, Cenab-ı Allah hepinizin ezberinde olan Eraytellezi suresinde, Maun suresi, Eraytel, evet. Yani onlar اِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا küsâlâ. Küsâlâ ne demek?
Tembel tembel onlar namaza kalkarlar. İstemi, istemeye işte münafıklar böyle yaparlar. Aman Allah'ım. Onun için fes'av. Evet, istekle, gönlünle kalkarak gidin ki Cenab-ı Allah yardımcınız olsun. Mümin kardeşlerim, sizedir hitap bu. Hayvanlara değil, cemaata değil veya kafirlere değil. Siz Müslümanlaradır bu hitap. Koşarak gelin. Alışverişi bırakın. Siz bilirseniz bu Cuma gününün fazlından, faziletlerinden, meyvelerinden, manevi meyvelerinden istifade edin ki felaha kavuşasınız diyor. Yani ne demek? Huzur, rahata eresiniz diyor. Ferd olarak sen rahata erersin, millet olarak Cenab-ı Allah'ın emrine uyarsan, devlet olarak uyarsan, felah içerisinde, refah içerisinde olursun. Mümin kardeşim, hayırlı bir mümin veli için Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri evet, evet kırk komşuya kadar ona onu garanti altına alıyor Müslüman kardeşler. Sevgili Peygamber Efendimiz için de buyuruyor ki Cenab-ı Allah, ve ma sen onlar içinde olduğun müddetçe ve ente fihim, sen onlar içerisinde olduğun zaman onlara çok büyük azap gelmeyecekler. Musibet gelmeyecektir diye buyuruyor. Tabi evet, insanların en eftali odur. Ama onlardan da miras kalan Allah'ın veli kullarına, yani o yüz ise hani yüzde bir kadar, bir de onda bir kadar yapan mümin kullarına da Cenab-ı Allah bahşeder. Ben Kur'an'dan haber veriyorum. Ben İslam'dan söylüyorum. Öyle şöyle böyle olanların efendim evet olanların sözü değil bu Müslüman kardeşler. O bakımdan durum da bundan ibarettir. Ama gelelim o hadise, orada bıraktık. Bıraktık. Biz Cenab-ı Allah'a ne kadar iyi samimiyetle ibadet edersek emin, emin olun o bizi gökten yağdırır, yerden bitirir ve bizi kuş sütüyle besler müminler. Kuş sütüyle besler. Efendim kuş sütü var, bu bir tabirdir bizim Anadolu'da. Evet, Türkçemizde öyle bir tabir. Yani güzel mükellef bir sofra hazır. Bakıyorsun her şey var. Hani ne derler, bir kuş sütü eksik. Onu da temin etmek, kuşun sütü olmaz. Hani böyle her şey var demek. İşte bu, bu bakımdan mümin kardeşlerim, ekinleri bitirir, yerden ekinleri bitirir, gökten de yağmurları yağdırır. Yağmur yağmasa ekin biter mi? Toprak bitirici özelliğini kaybetse oradan hiçbir mahsul alamazsınız. Müslüman kardeşlerim, dedim ya, iş bundan ibaret değil. Yani bizim yapacağımız çok şeyler var. Onun için sevgili Peygamberimiz orada buyurdu ki, bu iki hurma dalı evet yeşilliğini kaybedip de sararmaya, kurumaya başladığı zamana kadar ne kadarsa, üç gün, beş gün, hele çölde olursa kaç gün olur? Hele değil mi? Ağaçtan ağaca da değişir. Bir çam dalının dikilmesi başka veyahut da bir başka değil mi zeytin dalının dikilmesi, onlar biraz daha geç soluyorlar, sararıyorlar. Evet, o ana kadar ne oluyor buyuruyor Peygamber? Umulur ki Allah onların bu ikisinin yapmış oldukları bu küçük gördüğü amellerinden dolayı onların evet amelleri hafifletilir diye buyuruyor. Kaldırılır demiyor mümin kardeşler. Kaldırılır demiyor. İşte bu hadisten de yola çıkarak ecdadımız böyle rengi çok sararıp solmayan çam gibi, özellikle servi gibi ki onlar bir, sanki şehadet çeker gibi böyle göğe doğru yükselirler. Bakmaya kıyamazsın. Öyle mezarlıklarda var. Benim köyümdeki mezarlıkta var. Bunu zamanında ecdat kaç sene önceyse dikmişler, var orada yani. Bazı mezarlıklarda var. Yani bu hadisten yola çıkarak bunu yapmışlar. Mümin kardeşlerim, uzatıyorum değil mi? Tabii. Tabii. Bu hutbenin hakkı odur. Hatta daha da uzatmam lazım. Beni mazur görün. Bunları kim anlatacak size? Evet, bir imkan buluyorsunuz, dinlemeye imkan buluyorsunuz. Evet, bunları, evet demek ki Cenab-ı Mevla'nın sözleridir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendim sözleridir. İşte bakınız Müslüman kardeşlerim, o hadisi tamamlayayım size. Yani kafir ise, evet işte mümin böyledir. Evet, o, o da bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Çünkü sabreder. Evet, çünkü ayetler böyledir. Sabredin, ecre mükafata nail olun. Kul ibadetleriyle elde edemediği Cenab-ı Allah'ın verdiği makamı elde etmesi ona ufak tefek, evet o da ayrı bir mevzudur. Bela ve musibet verir. Sabrederse oraya otomatikman yükselir. Ama bağırır çağırırsa hiçbir şey alamaz, hava alır. Anlatabildim mi? Demek sabır da lazım mümin kardeşler. Bazen yani amiyane gibi konuşuyorum ama hava alma meselesinden başka yapamıyorum. Daha iyi <laughs> anlayam, anlamamız için, kulaklarımızda küpe olması için bunları söylüyoruz. Mümin kardeşim. Peki kafir nedir? Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer ki Allah onu dilediği zaman bir defada söküp devirir diyor. Bir defa. Hiç başı ağrımaz. Hastane yüzü görmez. Oh! Nemrut da öyle değil miydi? Firavun da öyle değil miydi? Öyle derler. Tefsircilerin öyle, İslam tarihi hiçbir zaman başı ağrımamış. Ama bir vurdu mu hakkın, hakkın sillesinin Sadası yoktur. Bir vurdu mu, değil mi? Ondan kurtulmanın imkanı da yoktur. Onu güzel bize söylemişler ama demek ki böyle oluyor. Mümin kardeşlerim, durum bundan ibaret. Bizim için kurtuluş yolu ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ayetinin içerisindeki ifade ettiği manaya göre yaşamak, yaşatmak ve İslamiyet'i yani Kur'an gibi, sanki Kur'an gibi olarak temsil edebilmektir. Çünkü görerek bakan, bize bakanlar, ha bu Kur'an'ın aslını yaşıyor. Ama çalıp çırpan, hırsızlık yapan, şunu bunu yapan, ha bu Müslüman ama bak ya, demek ki bu ne diyor? İşte Müslümanlar, Müslümanlığı ona göre ölçüyor ki kötü bir, evet, vizyon, öyle mi? Vizyon ortaya koymak İslam namına doğru bir şey değildir. Bundan sorumluyuz mümin kardeşim. Allah Azimüşşan onun içindir ki bizi hep böyle ikaz ederek bana kul olun diye uyararak ona kul olmamızı istiyor. Bundan ayrılmayalım. Sırat-ı müstakimden evet ayrılmayalım. Kulağından ayrıl, ayrılmayalım. Ehli sünnet vel cemaat olan alimleri dinleyelim. Bozucu, yalancı, efendim, efendim ilahiyatçı şu bu altında çıkıp ortaya çıkıp da efendim Kur'an'daki ayetleri inkar edenler, ondan sonra mezarda az önce azap yoktur diyenlere uymayın. Onlar dilsiz şeytanların ta kendileridir ve onlara uyarsanız yolunuzu saptırmış olursun. Bu ikaz da bendendir. Zaman zaman yapıyorum. Kurtuluşumuzu evet ancak ve ancak İslam'da, İslam'ı tam manasıyla anlatan, gerçek Allah'tan korkan, ittika sahibi olan alimlerde arayın, onları dinleyin. Çünkü innemel evet hadisi şerifte de vardır ki in innemel ulema veresetul enbiya. Böyle alimler böyle alimler nedir? Hadisin devamını duydunuz mu? Çok söyledim ama tabii unutuluyor. Müminler, gerçek alim innemel ulemâ'um veresetül enbiya. Bu şekilde alim olanlar, evet, peygamberlerin varisleri, sadece bir tanesinin değil. yüz yirmi dört bin peygamber. Tabii hepsinin içerisinde cami olan Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz varisidir. Bu çok büyük bir mutluluktur. Allah Azimüşşan adetlerini eksik etmesin. Evet ve Peygamberimiz buyuruyor ki innemel nahnul enbiya, biz peygamber la nüverrisu. Biz altın, para, efendim gümüş bunları miras bırakmayız. Biz ancak ilmi miras bırakırız. Evet, böyle alim olanlar da peygamberlerin varisleridir. Bunların eli öpülesi alimler bunlardır. Ötekileri şeytanların ta kendileri. Ben ikazımı yapıyorum.
Ben ikazımı yapıyorum. Ve Allah Celle ve Ala Hazretleri'nden başka kimseden de korkmuyorum. Evet. Ne gelirse ondan gelir. O, evet, ona iman etmişizdir. Bu ikazlarım da demek ki bundan ibarettir. Mümin kardeşim, bugünkü cumamızda ben beş on dakika konuşayım diyorum. Baktım ki yani neredeyse evet görüyorum şöyle otuz beş kırk dakikaya kadar zamanımız ulaştı. Ama mümin kardeşlerim siz de biraz atik davranın. Tembel tembel camilere koşmayın. Cuma günü haftada bir gün müminlerin bayramı. İlk gelene ne kadar sevap verilecek olduğunu ben defalarca söyledim. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam efendim size tahzirini defalarca söyledim. Evet. Kim ki men terake selase cumu'in, kim ki üç cumayı bila uzrin, özürsüz olarak kim ki üç cumayı peş peşe terk ederse, evet Cenab-ı fela yecma'allahu şemlehu, Allah onun iki yakasını diyor bir araya getirmesin diyor ya. Peygamberimizin bu söylediği hadis devri saadette. E bugün kaç oldu? bin dört yüz kırkları geçiyor. Yani bu her terk eden için, dün de olduğu gibi bugün de olan için bu beddua evet geçerlidir. Mümin olarak tevbe istiğfar edelim. Bundan sonra aklımızı başımıza alarak, affedersiniz. Yani onu söylemek, yani daha itinalı göstererek, değil mi? Cumalara da evet özürsüz olarak gelmemeyi adet haline getirmeyelim ki kurtuluş erelim. Ela inne ahsenel kelam. Sözlerin en güzeli Allah'ın sözüdür. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kure'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.